Nerede paralar? Hazır mı?
Sana para yok.
Yok mu?
Ne oluyorsun Osman?
Geçmişi eskiyi hatırladım bir an. Gençliğimi gördüm. Rafet'in yerinde bir delikanlı gırtlağına yapışmıştı birinin. Zor aldık elinden herifi. Dedim kendi kendime, Osman, al sana gençliğin, senin gibi haraç alıyor, vuruyor, kırıyor dedim.
O iti ayaklarının dibine atacağım demiştim. Sözümde durdum.
Dur delikanlı! Kanın fazla ateşli deli yiğit. Eskiden ben de öyleydim. Vururdum, kırardım. Sonu, kan, gene aynı kan. Bak, delilendiğim zaman bu durdurur beni. Tabanca denen meret çocuğumu kaybettirdi bana. Oğlum yaşıyorsa sen yaşlı olmalı. Sevdim seni, yiğit adamsın. Bir kurşuna gitmek yahut mahpusa düşmek istemiyorsan bırak bu yolları.
Ölüyü ne yapacağız?
Bakarız bir çaresine.
Komiserim, tahkikatımız son olayları Kadir'in, Rafet'in, İlyas'la Recep kardeşlerinin çıkarttığıdır.
Biliyorum.
Neden yakalamıyoruz öyleyse?
Gençsin, heyecanlısın. Suçluyu adalete teslim için delil şart. İçlerinde tam on polisimiz var. Bir iki güne kalmaz hepsini yakalayacağız.
Anlıyorum efendim.
Neniz var? Yaralısınız. Yardım edeyim size. Size bir doktor çağırayım.
Doktor istemez. Polise de haber verme.
Peki ama neden? Göz göre göre ölecek misiniz?
Hayır. Sivri uçlu bir bıçak, kolonya getir. Kurşunu çıkartacağım.
Ama...
Dediğimi yap, hadi.